Aylin için üzülüyorsan bizim hepimiz teker teker gideceğiz ya. Niye? Yani onun zorluk yaşadığı günler çoktu yani. Anladın mı? Kendisi de söylüyordu bazen bize, paylaşıyordu.
İlk defa Aylin'siz uyuyacağım kaç gündür.
Yani. Sen de çok hassassın, duygusalsın. İlkten böyle olacak yani. Yani ilk giden arkadaşımız çünkü. Sonra alışacağız, anladın mı?
Bana ne? Aylin gitmiş, Gizem gitmiş, Nihal gitmiş. Bana ne ya? Hepsi tek tek gitmeyecek mi zaten? Gidecekler. Gidecekler. Gidecekleri için ne dedim ben? Çok da canıma concon. Kendileri gönderecekler. Ne oldu Damla? Yıkıldı. Damla'nın yüzüne ben vurmayacağım mı bunu? Niye Aylin'i yazdın? Ne kıskançlığın vardı?